Herkese merhaba. Bugün Rapid ailesinde sıra bende. Ee, adım Bilal, e, bilgisayar mühendisiyim. dört senelik bir profesyonel tecrübeye sahibim. Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezunum. Burada web sitesiyle ilgili geliştirmeleri ve nokta net Core altyapısı ile geliştirilen backend tarafı ile ilgileniyorum. Aynı zamanda WordPress ve H T M L e, tarafındaki geliştirmelerle ilgili web sitesindeki her şeyin güncel kalmasını sağlıyorum. Ee, bu konuda yazılım ekibimiz gittikçe geliştiği için e, burada önemli bir role sahip olduğumu düşünüyorum. Benim hakkımda kısaca bir özet diyebiliriz bunu. Hobilerim nelerdir? Güzel bir soru. Ee, aslında bu konuda e, sanki soruyu tekrar ederek zaman kazanmış oldum. Evet, bu konuda e, daha çok uğraştığım spor hobilerimden bahsetmek isterim. Çünkü bu alanda e, gerçekten bizim oturmak üzerine dayalı bir mesleğimiz olduğundan e, hayatımızı destekleyecek bir spor hobimiz olması gerekiyor. Yani bu alanda can kurtaranlık tecrübem bulunuyor ve yüzme alanında kendimi geliştiriyorum. Bu konudaki e, çeşitli denemeler yapıyorum ve bu e, alanda çeşitli yüzme derslerinde e, faaliyet gösteriyorum. Yani bu alanda kendimi geliştirmeyi, e, denizin içerisinde bulunmayı ve deniz sporlarını seviyorum. E, bu alanda farklı sporlara yönelmek istiyorum. Bu şekilde hobilerim diyebilirim. İş hayatında çeşitli şekillerde tanımlamak mümkün ama burada önemli tuttuğum birkaç şey var benim için. Ee, aslında bunu benden başka insanların nasıl düşündüğüyle ilgili e, bir yorum yapmak daha doğru olur ama kendimde ilke olarak e, sağlamak istediğim şeyler düzenli bir çalışma portfolyosuna sahip olmak. E, kaldığım şirketlere fayda sağlayabilecek ve ekip çalışmasında ekip ruhunu devam ettirebilecek bir çalışma yapısında olmak istiyorum. Çünkü artık günümüzde hepimiz bir çarkın en küçük parçası gibi hareket ediyoruz. O yüzden ekip olabilmek çok önemli. Ee, iş hayatında ekip olabilmek için e, o ekibin en küçük parçası bile olsa herkesle e, güçlü bağlar kurmak için elimden geleni yapıyorum diyebilirim. Özel hayatımda da gayet özel hayatımı aktif bir şekilde devam ettirmek için aktivitelere eklemeye çalışıyorum. Yüzme gibi e, aktiviteler sadece spor tarafında. Bununla birlikte yurt dışında çeşitli geziler yaparak kendi e, gördüğüm, gezdiğim kültürleri arttırmaya çalışıyorum. Çünkü e, şu an yaşadığımız coğrafya içerisinde büyümek e, kendimizi kısıtlıyor ve farklı yerleri keşfederek kendimizi geliştirebiliriz. Bunu çok önemsiyorum. Bunun hayatıma çok şey kattığını düşünüyorum. Rapid'i de bu yüzden seviyorum. Gerçekten farklı kültürleri içinde bulunduruyor. Bazen hiç görmediğim, hiç adını duymadığım ülkelerden insanlarla tanışıyoruz ve onların yemeklerini, kültürlerini şahit oluyoruz.
Gelecekte kendimi yapay zeka ile ilgili çalışmaların içerisinde görüyorum. Çünkü aslında trendin getirdiği bir e, yapı var. Mesela şu anda trendin getirdiği bir aylık tüketim kültürü var. İnsanlar bir şeyleri satın almak üzerine e, hayatını geliştirmişken şu anda her şeyi kiralıyoruz. Ve bunu her sektörde kullanıyoruz. Bunu kullanmayan sektörler geride kalıyor. Bu da bir mecburiyet haline geldi. E, yapay zekanın da bu noktada kendi devrini yaşatabilecek bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. E, bunun mesleğimize etkileri var. E, şu anda bizim yazabildiğimiz kısımları yazabilen yapay zeka çalışmaları var. Bundan dolayı bu alanda geliştirmek için kendimi ve e, kendi bilgi dağarcığımı geliştirmek için elimden geleni yapıyorum. Zaten bunun dışında kalırsak sektörün bizi de sileceğini eminim. O yüzden bu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. E, bu konuda çalıştırmalar, araştırmalar yapıyorum. Öncelikle farklı kültürlerde olan insanların bir arada bulunması benim için büyük bir etkendi. Yani bunu artık bundan sonraki kariyer hedeflerim arasında önemli bir ilke haline getirmiştim. Burada da bu yapıyı bulabilirsiniz. Ama sadece bununla birlikte kalmamak lazım. Yani burada yoga dersleri var, dans dersleri var, spor alanımız var. Bu gibi alanlarla birlikte yani farklı alanlarda da desteklediğini görebiliyoruz. Burada bir psikolojik hizmet desteği var. İnsanların, her insanın zaman zaman bu konuda başka birinin fikrini alması gerekebiliyor. Böyle desteklerimiz var. Bunların içeride bulunması ve bunların düşünülmesi sadece bize bu açıda Rapid'de çalışmanın farklı alanları da destekleyeceğinin ufak bir mesajını veriyor. Yani aslında bunu sağlayan bir şirkette çalışmak güzel bir his. Özellikle Rapid'de çalışırken teknoloji alanında geliştiğimiz kısımlarda, lojistik pazarında bu teknolojimizi diğer şirketlerin alabileceği seviyede bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Bu demek oluyor ki Rapid'in gelecek hedefleri arasında Ar-Ge şirketi olmak var. Biz de bu hedefi sağlayan teknoloji ekibini kurmaya çalışıyoruz. Yani bu önemli bir hedef. Şu anki dönemde lojistik tarafında çok büyük bir teknoloji açlığını görebiliriz. Aslında çalışmalarımız bu yönde diyebilirim. Yani Ar-Ge şirketi olmak, burada bir Ar-Ge ürünü satmak, ülkenin ekonomik değerlerini kalkındırabilecek ve aslında bir baktığımız zaman Türkiye'deki en değerli şirketlerin dünyadaki en değerli şirketlerle, küçük çaplı şirketlerle boy ölçüşememesinin sebebinden de bahsediyoruz. Teknoloji sektörüne yeteri kadar dahil olamadık ve bizim Ar-Ge arkasındaki desteklerden yararlanıp yani dünya standartlarında teknolojimizi satabilecek bir seviyeye getirmemizi planlıyoruz. Aslında bu tip geliştirmeler içerisinde bulunuyoruz diyebilirim. Parça parça bildiğim yabancı diller var ama birkaç kelime geçmediği için bunları saymamayı tercih ediyorum. E, Fransızca eğitimi almıştım e, daha öncesinde ama hiçbir şey hatırlamıyorum. E, İngilizce ekibiyle İngilizce eğitim, e, İngilizce iletişim kuruyoruz. E, yurt dışı ekibimiz var. Bu konuda İngilizceyi profesyonel seviyede kullanabilecek şekilde e, bilmesi gerekiyor buradaki her ekip arkadaşımızın yurt dışı teknoloji ekibinde. O yüzden İngilizce artık ekstra bir dil sayılmadığı için onun da ana diller arasında, yani şaşırtıcı bir dil bilmiyorum. Türkçe ve İngilizce e, biliyorum diyebilirim.
Özellikle Rusça alanında çok büyük bir ilgim var. Ee, Rusça'da kendimi geliştirmek istiyorum. Ee, ama tabii ki Kiril alfabesi kullanılması, yani buradaki kendi bireysel başlangıcımı zorlaştırıyor. Ee, öncelikle bu konuda temel atmam biraz zor. Ee, o yüzden burada bir profesyonel destek sağlanması şirket tarafından motive edici. Yani buradaki arkadaşlarla da konuşma şansımız belki ileride olabilir. Ama dediğim gibi hani adım adım gerçekleştirilmesi gereken uzun bir hedef. Bu yüzden e, yeteri kadar çaba gösterirsem burada bir şansımın olduğunu bilmek, bu dili öğrenme şansımın, fırsatımın olduğunu bilmek güzel bir his. Özel sağlık sigortası aslında şu anda şirketlerin belli bir standartı haline gelmiş bulunmakta. Yani Rapid'in de bu konuda benzer standartları sağlayabilmesi çok önemli. Ee, yani özel sağlık sigortası biraz daha böyle şey, eksikliğini e, başına geldiği zaman hissettiğimiz sigorta birimi. E, hastalandığın zaman gerçekten böyle bir şeye sahip değilsen çok başını ağrıtacak bir şey. E, bu konuda hızlı çözümler üretmek için gerçekten iyi bir desteğimiz var olduğunu söyleyebilirim. Ofisimizde spor ekipmanları aslında her gün yeni alet geldiğinden dolayı takip etmesi zor. Çünkü gerçekten mesela e, burada yeni yeni koşu bantları olsun, e, pres makineleri olsun, buradaki yeni ağırlık çalışmalar için getirilen e, yükler olsun. Bunlar sürekli çeşitlendiriliyor ve yeni e, ekipmanlar ekleniyor. Bu da tabii önemli bir şey. Yani buradaki e, ekip içerisindeki çalışmayı arttırmak için çeşitliliğe de önem veriyoruz. E, bu ekipmanlar da yavaş yavaş geliyor ve ekipmanların herkesin kullanıma açık olduğu, ofisin e, ekstra erken saatlerde gelip girebileceğiniz, geç çıkabileceğiniz bir yapısının olması spor yapmanıza olanak sağlıyor. Yani burada çalışma saatleri içerisinde de yapabilirsiniz. Fakat e, şu da var ki hani burada çalışma saatlerinin dışında kalıp spor yapmanız için de gayet uygun bir ortam var. E, bu da Atabey'in zaten kendisinde bahsettiği bir hitap, e, çalışanlarımıza hitaben bir yazı var. Orada da eğer fırsatınız varsa okumanızı tavsiye ederim. Bu yazı içerisinde de böyle bir kısım geziyor. E, yani şirketin vizyonunda geçen spor aslında burada çok boş bir kelime ya da altı doldurulmamış bir kelime olmadığını buradaki spor aletlerine bakarak anlayabiliyorsunuz. Yani burada bir spor yapın tavsiyesinin e, altı doldurulmuş. Yani burada bir spor yapabileceğiniz her ekipman bulunuyor diyebilirim. Öncelikle e, yani bu ofiste bazı eşyalarımızı bırakabilmemiz, e, bazı ekipmanlarımızı, özellikle bilişim sektöründe çok fazla ekipman olmaya başladı. E, bazılarını burada bırakabilmemiz, bıraktığımız yerde bulabilmemiz açısından güzel bir özellik. Yani sonuçta bir kargaşayı azaltıyor, bireyselliği arttırıyor, kişiselleştirmeyi arttırıyor. Bu yönden güzel bir faydalı bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Kütüphaneyi gerçekten e, başarılı buluyorum. Mesela yemek kitabından, harita kitabına, moda kitabına, e, romanı, e, Nutuk gibi büyük eserlere, e, yani birçok esere hitap edebilecek, yani her kitleyi yakalayabilecek kitaplar var. Yani bu önemli bir şey. E, bu kadar az kitapla bu kadar çeşit olması e, önemli bir özellik. Yani özellikle seçilmiş olduğu belli olduğunu düşünüyorum. Yani bu kütüphanenin e, olması ve okuma kültürünün desteklenmesi önemli diyebilirim.
Evet, aslında burada kitap bağışlamak, e, bu kültürün, yani buradaki oluşan kitapların başkalarının daha önce okuduğu kitaplardan oluşması gerçekten büyük bir e, hafıza haritası gibi düşünüyorum ben bunu. İnsanlar birbirleriyle bilgi birikimini paylaşıyorlar ve o kitapların birazcık daha kullanılmışı birazcık daha güzeldir genellikle. Çünkü okurken daha rahat sayfaları çevirebilirsiniz. O yüzden ikinci el kitaplar, kullanılmış kitaplar daha çok hissiyat içeriyor benim için. Ve burada böyle bir kültür devam ettirmek isterim. Okuduğum kitapların bazı yerlerine notlar alıyorum. Ve gerçekten e, okuduğum kitabı kişiselleştiriyorum. Yani bu notları benden önceki insanların notlarıyla birleştirip bu kitabı daha özel, daha yani anı içeren bir yapıya dönüştürmüş oluyoruz. Yani bence bu önemli diyebilirim. Yoga derslerini her zaman bir e, merakım olmuştur. Bu konuda bazı derslere katıldığım e, dönemler oldu. Ama tabii ki böyle bir çalışmanın olması, böyle bir şeye katılabilecek olmamız önemli. E, burada belli bir dönemlerde bu dersler e, belli şartlardan, pandemi şartlardan dolayı ertelendiği dönemler olmuş ama şu an e, bu derslere katılabilmek için fırsat kolluyorum. E, yani bu derslerin e, öğretmeni de iş arkadaşlarımızdan biri, yakından tanıdığımız biri. Gerçekten alanında sertifikalarına sahip biri olması e, bu konuda kendimi güvende hissetmemi sağlıyor diyebilirim. Dans kısmında bizim e, business analistimiz Furkan Bey var. O kendisi çok yetenekli. Yani şirkette videosu da vardır e, diye düşünüyorum. O konudaki yeteneğinden mutlaka bahsetmelidir. E, bu konuda bir standart olduğunu düşünüyorum kendisinin. Hani onun tavsiyesiyle e, belli bir tavsiyeyle bu alana yönelme hissettim. E, kendisinin birlikte katılmayı planlıyorum. E, bu alanda bir etkinliğin olması da güzel. Özellikle Furkan Bey'in e, yapısı itibariyle bu kadar yetenekli olmasını beklemiyordum bu alanda. Bu da önemli bir not benim için. Aslında biraz önce üstünden geçtiğim gibi bu e, insanların dillendirmediği ama içinde büyüttüğü sorunları biriyle konuşabilme ihtiyacı, bu bir gerçeklik. Yani biz bunu ülke olarak yeteri kadar önemsemiyoruz. Ama burada bir farklı bakış açısının olması, bunun önemsenmesi gerçekten güzel. Ee, biz de bu bakış açıyı takip ederek e, bu etkinliklere katılıyoruz. E, bu psikolog hizmetinden yararlanıp insanların e, farklı bir bakış açısı almasını sağlayabileceği bir hizmet olduğundan dolayı bunu kullanıyoruz. Yani bunu e, farklı bir bakış açısı var Türkiye'de. Bunu kırmak gerekiyor. Farklı bir insan sorularını anlatıp farklı konularda tavsiyeler almak gerçekten kişisel gelişim için önemli. E, bunu kullanmanızı e, ben tavsiye ediyorum. Ben de gayet faydalı buluyorum açıkçası. Açıkçası bu benim e, yeni yılımı dahil olduğum, yani herhangi birine katıldığım bir aktivite olmadı. Ama yani katılmadığım halde çoğunun nasıl geçtiğini duydum. Yani bu da demek oluyor ki insanların akıllarında, hafızalarında kalıcı bir etkinlik olmuş. Ee, bu konudaki etkinliklerin olması e, gerçekten heyecan verici. Çünkü ekip arasında bazı ölümsüz anılar oluşmasını sağlıyor. Özellikle etkinlikler çok küçük çaplı şeyler değil. Mesela e, çeşitli yerlere ziyaretler olsun, e, çeşitli e, yani normalde bu ekibin kendi Fırsatlar dahilinde gitmek fırsatı olmayacağı, ondan sonra hep beraber birlikte olmamızın şansının olmadığı yerlere ekipçe gitmemizin gerçekten önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, oturup bir kafede buluşmak yerine çok daha büyük, çok daha düşünülmüş etkinlikler gerçekleşiyor. E, bu da ekip arasındaki kaynaşma için, ekip arasındaki hatıraların korunması adına önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle ya aslında bu konuda e, aramızda konuştuğumuz bazı fikirler var. E, bunlar gerçekten güzel fikirler ama sanırım bunlar başkalarının fikirleri. Bu konuda e, şu şekilde bir geri bildirim olabilir. E, yazılımcıların özellikle sanırım herkesin hoşuna gider. Bir e, mini bar, mini buzdolabı içerisinde içeceklerin çeşitli şekilde bulunması ve bunların her zaman kullanıma açık olması gerçekten e, cazibeli bir e, etkinlik olurdu. Ekip içerisinde cazibeli bir e, event olurdu benim için. E, tabii bunun dışında daha sosyal, daha e, kaynaştırıcı bir etkiden bahsetmek gerekirse mesela oyun ofislerinde bulunan yapı, hani böyle bir halı döşenmesi, daha oturma düzeyi rahat, teknoloji ofislerin, ofislerin yapılması güzel olabilir. Şu an yeni ofisimiz mimarlar tarafından tasarlanıyor. Bu fikirlerimizi iletip e, daha böyle e, rahat yaşayabileceğimiz, kendimizi evimiz gibi hissedebileceğimiz bir yapıda tasarlanabilir. E, sonuçta bunlar verimliliği arttırıyor. E, bu gibi çalışmalar olabilir. Ondan sonra ayaktan çalışma, yüksekliği ayarlanabilir masalar ya da ayaktan çalışma yerleri olabilir. Çünkü bazen oturmak yorucu bile olabiliyor. O yüzden ayaktan çalışabilmek bizim sektörümüz için farklılık yaratabilir diyebilirim. Rapid'de kişisel gelişimi arttırmak için tek bir alana yönelmemek ya da Rapid'in içerisinde bulunduğu gibi birden fazla hobinin olması, dans gibi, yoga gibi. Ondan sonra buradaki çeşitli aktivitelerden yararlanmak, eventlere gidip, aktivitelere gidip insanlarla tanışmak, yabancı dili olan, farklı kültüre sahip insanlar edinmek ve bunlarla aranı geliştirmek, kültürünü genişletmek, e, Rapid'in içerisinde bulunup sana fayda sağlayabileceğin şeylerden olabilir diye düşünüyorum. Özellikle bunların e, buradaki fırsatlar olarak diğer şirketlerden ayrıldığı bir nokta olduğunu düşündüğümden dolayı bu özelliklere daha önem veriyorum diyebilirim. Özellikle şirketteki çalışma verimini arttırmak için e, önemli bir sistem olduğunu düşünüyorum. E, yani yapılan işin içerisinde çalışanların da bir payının olması e, ve bunun çalışanlara belli dönemlerde yansıtılması önemli bir şey. E, bunun da şirket bünyesinde olması bence güzel bir özellik diyebilirim. Ee, aslında bu projeler şu ana kadar bir lojistik şirketi olan bu firmayı Ar-Ge şirketi, teknoloji şirketi haline getirecek projeler. Şu anda lojistik gerçekten güzel, karını yükselten bir sektör. Fakat teknoloji sektörü bambaşka bir seviyede ve e, teknoloji sektörüne koyduğunuz yatırımı oranı çok ciddi karlar elde edebilirsiniz. Teknoloji sektörünün adı üstünde bacasız sanayi olarak adlandırılmasının sebebi de bu aslında.
Böyle bir sektör içerisinde bulunmamızdan dolayı teknoloji sektöründe bir teknoloji şirketi olarak lojistiği de harmanlayarak çalışan bir şirket olmak çok önemli. Ee, biz bu şirket içerisindeki kurucu ekipten olacağımıza inanıyorum. Ee, buradaki bir şeylerin temelini oturtturan, bu şirketi büyüdüğünde, bu şirketin teknoloji satmaya başladığında bu ekip içerisinde en başından beri bulunan insanlar olarak kendimizi çok geliştirdiğimizi görüyorum. Ee, bu projeler o yüzden hayati önemi taşıyor benim için diyebilirim. Öncelikle Rusya'nın e, belli bir e, savaş durumu içerisinde olması bizim işlerimizi hani beklenilen seviyede etkilememesini umuyorum. Çünkü e, burada aslında ticaret yapabilmek için böyle güçlü ilişkilerimizin sarsılmaması gerektiğine inanıyorum. Yani bir iletişim, bir ticaret halinde olduğumuz devletlerin e, gittikçe kendi ekonomilerini geliştirdiğini ve bu sektörde e, kendi ürünlerini mal edebilecek, kendi ürünlerinin taşınıp e, çeşitli ülkelere ithalat ve ihracat yapabilecek seviyelerde yükselme gösterdiklerine inanıyorum. Çünkü dünya nüfusu artıyor ve geliştiren ülkeler bu nüfustan payını alacaklardır. Biz de bu ülkelerin gerekli teknolojilerini her yere ulaştırıp onların ulaşmak istediği ekipmanları ve ham maddeleri ulaştıracak aracı şirket olmayı planlıyoruz. Şirketin vizyonunu açıkçası şu anki bulunduğumuz çağın ve şu anki şirketlerin, özellikle benzer lojistik şirketlerinin bir adım önünde buluyorum. Çünkü şu anda teknolojiye yeteri kadar yatırım yapıyor mu bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim ki bazı şirketler gelenekselcilikten çıkmakta zorlanıyorlar. Ama biz bunun biraz daha ötesine adım atmış bulunuyoruz. Gelenekselcilik adı altında yapılan yapıların artılarını da kullanarak teknolojinin ve yeni yapının artılarıyla birleştirip bu yapıyı tüm sistemiyle birlikte teknolojik dünyanın içine yerleştireceğiz. Web tarafında bir web sitemiz olacak, uygulama tarafında bir uygulamamız olacak. iOS ve App, App Store ve Android tarafında bir uygulamamızla birlikte tüm cihazlarda destekleyen bir teknolojik devrim içerisinde bulunacağız. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Rapid gelişimi gelecek olarak bakıyor diyebilirim. Çünkü biz gelişerek büyüyen bir şirketiz. Her geçen gün şirketteki çalışan sayısı artıyor, şirketin kapasitesi artıyor diyebilirim. O yüzden gelişim bizim için büyümek anlamına geliyor. Gelişim bizim için gelecek anlamına geliyor. Ve her geçen saniyede daha da büyüyoruz, daha da gelişiyoruz. Ee, bu yapıyla birlikte Rapid içerisinde daha yeni yüzlerle tanışıp daha büyük e, aile olmamızı sağlayabiliyor diyebilirim. Daha yeni insanların tecrübelerini kullanarak daha da büyüyeceğiz. Böylelikle Rapid ailesi daha da büyük bir hal alacaktır.
Teknolojik altyapısının geliştiği bir şirket olmak için elimden geleni yapardım. Aslında şu an benzer adımları izlediğimiz bir senaryo var. Ama bu adımların daha çok desteklendiğini de daha büyük dönüşler alacağımızı düşünüyorum. Çünkü e, buradaki bir teknoloji şirketinden bahsettiğimizde teknolojik olarak her şeyin günümüz standartlarındaki en iyi seviyede kullanılması gerektiğini düşünüyorum. E, bu alanda daha da gelişmeler yapmak gerektiğine inanıyorum. E, en güncel, en hızlı serverların şirketimizde yer alması, kendimize özel ait sunucularımızın olması, bu sunuculardaki veri güvenliğinin kendi yazdığımız yazılımlar tarafından sağlanması. Yani daha çok e, outsource olarak tercih ettiğimiz her şeyin e, Rapid tarafında, kendi ekibimiz tarafından ortaya çıkartabilecek bir e, yapıyı sağlanması ve bunların dışarıya satılabilecek hale getirilmesi şeklinde bir şirket yapısı hayal ediyorum. Patron olsam bu hayali gerçekleştirmek için uğraşırdım. Uluslararası bir iş yapmak farklı bir pazar, farklı beklentiler içeriyor, farklı kültürler var ve bu kültürlerin içerisinde bulunan insanların her birinin ne istediğini anlamamız gerekiyor ve bu beklentileri karşılamamız gerekiyor. O yüzden insanın dağarcığını e, büyüten bir sektör diyebilirim. Bu konuda gerçekten her konuda çalışan insanların böyle bir şirkette çalışıp kendilerine uluslararası tecrübe eklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Rapid'i bundan on yıl sonra teknoloji firması olarak görüyorum. Açıkçası Rapid ismi yani İngilizce'de hızlı seri anlamında bir e, anlamlandırmaya sahip ve e, bu bir teknoloji firması ismi de olabilir. Sadece lojistik alanında devam etmeyebiliriz. Yani biz lojistikteki en yüksek teknolojiyi satan ve bu teknolojinin sağlayıcısı olan şirket anlamına gelebiliriz. Çünkü Rapid'in hikayesine baktığımız zaman buradaki sahip olduğu şey artık teknoloji olması gerekiyor bence. Çünkü şu an dünyanın en büyük taksi şirketinin hiç taksisi yok. Ee, Uber'den bahsediyorum. Yani aslında sektör buna evriliyor. Bizim de şu anda hiçbir e, hiçbir taşıyıcımız, hiçbir römorkumuz olmayacağı ve bununla birlikte sadece aracılık olarak teknoloji satabileceğimiz bir şirket yapısını geçtiğimizi hayal ediyorum. Ve bunların daha gerçekçi bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Rapid'de geleceğimi teknoloji tarafında kendimizin daha da geliştirip bu konuda yurt dışındaki şirketlerle benzer hedeflerde birleşip farklı teknolojilerde imza atabilecek seviyede görüyorum. Ee, bu benim için önemli bir hedef. Yurt dışında Türkiye'de büyüyen unicorn şirketler gibi yatırımcı arayıcı, arayışına çıkmak istiyorum. Ee, yatırım turlarında tohum şirket olarak belli fonlardan yararlanıp büyük yatırımlar almak istiyorum. Ve bunların hepsi uzak şeyler değil. Eğer teknolojik olarak güzel bir fikriniz varsa ve bunu sağlayabilecek bir ekibiniz varsa bunlar gerçekten ee, şu anki dünya düzeninde yapılabilir hedefler. Bunları başarmak istiyorum diyebilirim. Öncelikle dünyanın her yerindeki ee, yerlerde şehirlerde, ülkelerde e, yurt dışından bilgi sahibi olabiliyoruz. Benim açıkçası yönetmekte yetenekli olacağımı düşündüğüm ülke Finlandiya. E, buradaki çalışmaları yakından takip etmeyi seviyorum. E, demokratik olarak aldığı kararlar benim cidden ilgimi çekiyor. E, bundan dolayı bu şirket içerisinde bulunan e, yapı müsait olursa Finlandiya ofisinde de rehberlik etmek, bu içerisindeki gelecek çalışmalara e, liderlik etmek benim için çok büyük bir onur olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Rapid'de dün olduğumuzdan daha iyiyiz.